Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir mouse açılımı yapacağım. Kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Güzel bir mouse önerisi sunacağım bugün sizlere. Evet, ürünümüz Asus WT425. Şu an kargo yeni geldi arkadaşlar. Kutusundan yeni çıkarıyorum sizlerle birlikte. Evet. Ürünümüz bu arkadaşlar. Şöyle kutusundan çıkaralım. 2.4 GHz biliyorsunuz zaten nano dongle en küçüklerinden var. DPI Swift özelliği var arkadaşlar. DPI ayarlanabilir bir tuş var. 1600 DPI max ve hassasiyet var. Ergonomik design, tutuş gördüğünüz gibi ileri yön tuşları da var. 12 hafta bir batarya, 12 ay demiş. 12 ay bir batarya süresi var arkadaşlar. Pil süresi var. Burada da farklı özellikleri var. Tabii benim bunu tercih etme sebebim arkadaşlar, Asus'un bu modeli gerçekten oldukça ergonomik. Bir komşumda görmüştüm bunu. Onun için hemen ben de sipariş verdim. WT425 modeli arkadaşlar, üstünde yumuşak dokulu kaplaması olan ve aynı zamanda ileri geri yön tuşu yapabildiğimiz, yani dosyalar arasında gezinti yapabildiğimiz ve sağ el için özel geliştirilmiş ergonomik tasarıma sahip olan bir model olduğu için aldım. Evet, hadi gelin hep birlikte mouse'umuzu açalım. Evet, fiyatlar arkadaşlar artık 60, 70, 80 gibi rakamlara fare bulmak gerçekten çok zor. Fareler arkadaşlar 200-300 lira olmuş ki bu özellikle bir fare de gerçekten zor bulunuyor arkadaşlar. Kolay değil. 200 kusur liraydı, 240 liraydı. N11'de 40 lira indirim çekildi, 201 liraya geldi bana arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dokunsal kaplama var. Yani şurada kayganlık önleyici. Evet. Şurada gördüğünüz gibi küçük nano alıcısı var. Onda da Asus yazıyor. Evet, her mouse'da olduğu gibi arkadaşlar artık görmeye alışık olduğumuz bir şey. İçinden GP'nin pili çıkmış. Bazen Duracell çıkıyor arkadaşlar. Bazen farklı markalarda. Yani zaten bir pille çalışıyor. Bir kalem pille çalışıyor ürünümüz. Artık fareler genelde böyle pille bir şekilde geliyor. Evet. Şöyle altındaki yazan yazıları göstereyim. Evet, şu gördüğünüz kauçuk kaplama da, yani şu kaplama da arkadaşlar kaymasını önlüyor. Burada şu alt tarafında çizilmesini önleyen kaplamalar bu noktada güzel. Gördüğünüz gibi sağ ele ergonomik bir şekilde oturuyor. Evet, bunu tercih etmemin sebebi arkadaşlar sessiz bir fare bu. Yani çıt sesi çıkarmıyor. Bakın şöyle.
Evet. Ses çıkarmayan bir fare. Evet, daha önce aldığım Microsoft'un faresi arkadaşlar. Bu modele çok aşinasınızdır. Farklı renkleri var. Gördüğünüz gibi bu ergonomiye sahip değil. Ama burada bakın, şurası benim baş parmağımı kapsıyor. Ve ileri geri tuşuna gayet güven veriyor arkadaşlar. Boşta kalan tuş gibi değil. Bazı farelerin tuşları, şu ileri geri tuşları çok sanki güven hissi vermiyor. İçinde kalacakmış gibi bir his var ama bunda gerçekten bir güven hissi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam ele oturuyor. Şurası da yine iki parmağın arasına alacak şekilde sağ için özel geliştirilmiş. Ve bakın ses çıkmıyor. Diğerine baktığımızda buna bakalım. Evet, sessiz bir mouse olduğu için tercih ettim. Şu ileri geri tuşunu yani kullanmadan yapamıyorum. Onun için şu mouse'u artık yedeğe çıkardım. DPI ayarının olması da güzel. Ön tekeri de gayet güzel. Şuradaki yazan veriler bu şekilde. Model üstte WT425M yazıyor ama genelde WT425 diye geçiyor arkadaşlar internet sitesinde. Şimdi pilimizi takalım. Gördüğünüz gibi tek pille çalışan sensör alıcı dongle için bir yer de var burada arkadaşlar. Kullanmadığımızda şu şekilde buraya yerleştirebiliyoruz. Evet. Şöyle takalım. Evet. Mouse'umuz bu şekilde. Gayet kullanışlı, sessiz çalışıyor. Burada da kullanım garanti kağıdı, kullanım kılavuzu vesaire. Zaten bunlara gerek yok. Evet. Asus WT425 modeli bu şekildeydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın.